Uzun süredir Aigrain'den beklemiş olduğumuz listeleme haberi nihayetine geldi. on yedi Ekim'e kadar Aigrain Lbank borsasında listelemeye gidiyor. Fakat Instagram'da yapmış oldukları bir paylaşımın altında bir yorum dikkatimi çekti. Önce Telegram'daki paylaşımlarına hemen bakalım. Şöyle kopyalayıp bir Türkçe'ye çevirelim anlamayan arkadaşlar için. Aigrain'den büyük borsa duyurusu. on yedi Ekim'e kadar Lbank'te ilk listeleme geliyor. Kasım ve Aralık aylarında diğer büyük borsalarda ikinci ve üçüncü listelemeler geliyor. Hazır olun, Aigrain dünya sahnesinde zenginliğe açılan kapılar açılıyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Hemen trene binin. Aigrain Lbank borsaya kote edilmesiyle ilgili belgeler borsaya sunuldu ve Lbank listeleme duyurusunu on yedi Ekim'e kadar yapacak. Bakın on yedi Ekim'de değil, belki yirmi bir Eylül'de olabilir, otuz Eylül'de olabilir, bir Ekim'de olabilir, on Ekim'de olabilir ama on yedi Ekim gelmeden önce duyuruyu yaparak en geç on yedi Ekim'e kadar listeleme yapacaklarını duyurmuş. Yani on yedi Ekim'de Aigrain yapay zeka listelemesini Lbank borsasında yapmış olacak. Kesinlikle uzatma olmadan diyor. Çünkü biz Lbank'le anlaştık diyor. En sonunda da KuCoin, M E X Global, Gate nokta i o veya O K X borsalarında listelemeyi şu borsalardan birkaç tanesini daha listelemeye gidiyoruz diyor. Hemen Instagram'daki paylaşımlarına gidelim. Instagram'da şu son paylaşımının açıklamasına bir bakalım. Burada ne diyor? Hemen şurayı Türkçe'ye çevirelim. Diyor ki Coinbase borsasından uzun zamandır cevap alamadık ve yapay zeka listeleme desteği olmadığı için politikalarımıza uymadığından dolayı Lbank borsasında listelemeye karar verdik diyor burada. Çünkü Lbank borsası yapay zekayı destekliyor. Coinbase desteklemiyor. Yapay zeka listelemesi demek, hani ben bugüne kadar Aigrain videolarında diyorum ya arkadaşlar, yapay zeka listelemesinin gücünü listeleme sonrasında anlayacaksınız diyorum. Tam da bu olay devreye girecek Lbank borsasındaki listelemede. Fiyatları şöyle sekiz on dolar, yirmi dolar, elli dolar, seksen dolar. Tabii öyle hemen bir günde beklemeyin. Bu zaman içinde olacak bir şey. Belki listelemeden on gün sonra, belki üç ay sonra, belki bir ay sonra. Ama olacak. Yapay zeka listeleme gücünün özelliğini burada göreceksiniz. Bunca zamandır videolarımda yapay zekanın gücünü anlayacaksınız derken ben bunu kastediyorum işte. Ön satışa katılıp alanlar listeleme sonrasında bakın bakalım ne kadar kar elde edecek, kendi gözünüzle göreceksiniz. Alın size Lbank listelemesi. Lbank'in sosyal medya hesaplarına mutlaka takip edin, üye olun. Artık Twitter, Instagram, hangi sosyal medya hesapları varsa buradan takip edin. Çünkü listeleme tam tarihini verdiği zaman mesela diyecek ki Aigrain ben seni bir Ekim'de veya beş Ekim'de veya üç Ekim'de listeleyeceğim. Kararını aldıktan sonra Lbank kendi sosyal medya hesaplarından da duyuracak. Fakat şöyle bir özellik daha var. Diyelim on Ekim'de listeleyeceğim haberi yapacaksa on Ekim'e kadar ön satış açık oluyor. Lbank'in en büyük özelliği bu. Diğer borsalar ön satışı kapatacaksın diyor.
Ama Lbank borsası ön satışa listeleme gününe kadar, yani grafik açılana kadar, yani grafiğin açılmasına üç saat kalaya kadar ön satışı sürdürebilirsin diyor. Lbank borsasına nasıl aktarılır? Bununla ilgili de sizlere birkaç gün sonra videosu gelecek. Hatta pazartesi günü sizlere MetaMask'tan Lbank borsasına nasıl transfer yapılır? Bununla ilgili detaylı bir video gelecek. Lbank borsasına üye olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Lbank'in borsa linkini de bu videonun açıklamalar kısmında bulacaksınız. Ön satış kapanmadan önce ben biraz daha almak istiyorum ya da ilk kez gireceğim, nasıl alabilirim diyenlere gelin göstereyim. Aigrain şuradaki hard cap'ın tamamlanmasını beklemiyor. Ha belki on yedi Ekim'e kadar hard cap tamamlanabilir veya ne bileyim işte listeleme on Ekim'de olacaksa veya bir Ekim'de olacaksa veya beş Ekim'de olacaksa belki hard cap tamamlanabilir ama tamamlanmasa da olur diyor Aigrain. Çünkü listeleme zamanı geldi ve çattı demek istiyor. En basit alım yöntemi, diyorum ki cüzdanınızı bağlamayın diyorum. Instagram D M üzerinden hocam ben cüzdanı bağlayamadım diyorsunuz. Bakın, bağlamayın cüzdanınızı. En kolay alım yöntemi şuradaki kontrat adresine doğrudan Ethereum göndermeniz gerekiyor. Biliyorsunuz Aigrain Ethereum üzerinden alınabiliyor ve listeleme fiyatı sıfır nokta doksan beş sent. Yapay zeka listelemesi olacağı için listeleme sonrasında bu fiyat bir buçuk iki dolarlara pump yapabilir. Kripto piyasasında yüzlerce altcoin listeleme sonrasında en canlı kanlı örneği Trump Coin. bir buçuk dolardan listeleme yaptı. Aynı gece yetmiş üç dolara kadar yükseldi. O yüzden bu fırsatları kaçırmamanız adına bu videoyu iyi izleyin. Şuradaki kontrat adresini kopyalıyoruz. Bunu cep telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Cep telefonunuzdan şuraya parmağınızı basılı tutarak kopyalayabilirsiniz. MetaMask cüzdanıma geliyorum. Şuradaki Binance Smart Chain ağını Ethereum Mainnet ağına geçiriyorum. Geçtik. Şu anda bir milyon dört yüz on iki bin elli beş adet Aigrain'im var. Ben bunu Lbank borsasına aktarırken kaç bin dolar kar elde edeceğim? Kendi gözünüzle görmüş olacaksınız. Şuradan gönder butonuna basıyorum. Az önce kopyalamış olduğum adresi buraya yapıştırdım. En az sıfır nokta sıfır sıfır beş Ethereum'luk alınabiliyor. En fazla yirmi Ethereum'luk alınabiliyor. Mesela siz bir Ethereum'luk mu almak istiyorsunuz? Devam et butonuna bastığınız zaman sizin Aigrain'leriniz MetaMask cüzdanınıza veya artık hangi sıcak cüzdandan alıyorsanız cüzdanınıza gelecek. Bir Ethereum'a iki yüz yetmiş bin adet Aigrain veriyor. Token'i cüzdanınıza aktarmanız için, yani şurada Aigrain'inizi görmek istiyorsanız sol tarafta kontrat adres butonunu görüyor musunuz? Buraya basıyoruz. Sol üst tarafta tokeni içe aktarma adresi var. Bunu buradan kopyaladık. Tekrar MetaMask'a geldik. Şuradaki üç noktaya basıyoruz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Buradan A seç diyor. Ethereum Mainnet ağını seçiyoruz. Token sözleşme adresini buraya yapıştırdık. Token zaten eklenmiş diyor. Eklememe izin Vermiyor. Token sembolü E I, token ondalığı on sekiz. Sonraki butonuna bastığınız zaman Aigrain'iniz buraya gelecek. Kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın. Pazartesi günü sizlere Lbank borsasına MetaMask cüzdanınızdan, Trust Wallet cüzdanınızdan nasıl Lbank cüzdanına Aigrain'lerinizi aktarırsınız? Bununla ilgili detaylı video gelecek. Yine söylüyorum, Kripto Engin boşa konuşmaz. Mutlaka dedikleri çıkacak. Er ya da geç. Ama ve lakin çıkacak. Ha, sen buna inanırsın, inanmazsın. Orası benim problemim değil canım kardeşim. Ama listeleme sonrasında bana demek ki hocam tekrar ön satışı açılacak mı? Hayır, açılmayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beklemede kalın sevgili dostlarım.